Malum bugün Aşure, şey Muharrem ayı, Aşura ayı değil mi? Aşura ayı. Aşure yapmak ibadet değildir. Aşure yapmak ibadet değildir. İbadet kastıyla yapılırsa bid'at olur. Ama aşure yapmak güzel bir adettir. Güzel bir adettir aşure. Yapılsın. İnsanlar bu güzel ayın geldiğinin farkına varsın. Nuh Aleyhisselam'dan bize gelen bir şey değil mi? Yani sünnet artık onun şeyi. Değil mi? Gemide, gemide ne yapıldı? İşte herkesin yanındaki yiyecek erzak neyse artık ne oldu? <coughs> Gemi Cudi Dağı'nın tepesine oturdu, yerleşti. Değil mi? Her şey bitti. Sular çekildi, ortalık dümdüz oldu. İman edenlerin dışında herkes öldü gitti. O da Aşura günü değil mi oldu o hadisede? İnşallah onları da tabii vakti gelince konuşacağız tabii o meseleleri de. Tabii bugün yılın başı olduğu için onunla alakalı konuşmamız biraz daha yerinde olacak. Evet, Cudi Dağı'nın tepesine oturunca Nuh Aleyhisselam'ın gemisi artık gemidekiler tabii acıktılar. Herkes getirsin bakalım yanında ne erzak var. Hepsi tencereye döküldü, kaynatıldı, yemek yapıldı işte. O da Aşura oldu, değil mi? Aşura güzel bir adettir. Ama sen aşureyi yaparsın, e komşuna da bir tabak götürüverirsin. Fakir fukara da götürürsün, ağzı tatlansın. Ona da bir hayır yap. Bak bu sadaka oldu, bu sevap. Bu ibadet. Sadaka yapmak, insanlara hayır hasenatta bulma her zaman ibadettir. Ama aşureyi pişirmek, o bu ayda illa aşure pişir. Şuna bak ya, ne kadar ayıp. Aşure pişirmedi bu ayda değil tabii, değil mi? Yani ayıp değil onu pişirmemek, bir ibadet değil onu pişirmek. Ancak nedir bu? Güzel bir adettir. Bunu devam ettirmek lazım. Lezzetli de ya, değil mi? Yediriyor da kendini yani. Elhamdülillah çeşit çeşit böyle. Bir de malzemesi de bol oldu mu? Oh! Değil mi? Allah Celle Celaluhu ne güzel nimetler vermiş. Bu anane yaşatılsın tabii ama ibadet diye düşünmeyeceğiz. İbadet dersek bid'at olur. Allah muhafaza etsin.